Ha, şöyle burası.
Cennet yenge. Cennet yenge. İki kişilik dürüm mü burası? İki tane kuşbaşı dürüm.
Abla her şeyi taze hazırlıyorsun herhalde.
Aynen. Salatamız anında hazırlanıyor. Beklemiş salata yok.
Nasıl abla, siz kebapçı genelde erkekleri biliyoruz ama biz.
Bayanlar için çok zor bir iş aslında. Yani her bayanın yapabileceği bir iş değil.
Evet.
Ama Allah'ın izniyle başarıyoruz göründüğü gibi.
Maşallah yani gerçekten maşallah diyorum. Ve kebabınız da çok güzeldi bu arada.
Afiyet olsun efendim.
Daha önce yaptınız mı siz bu işi?
Evet, ben 2 yıl kebap dükkanı çalıştırdım. Onu da yine tek başıma bu şekilde. Her şeyini ben yaparak. Bayanlar her şeyi yapabilir.
Evet. Bunu da görüyoruz zaten burada.
<laughs> Aynen. İstesin yeter ki. 10 lira ablacığım.
Görenler ne diyor peki sizi böyle gördüğü zaman şaşırıyorlar mı?
Tabii çok şaşırıldı. Ama tabii bayan da olduğu için daha çok rağbet gördük yani. Bayanın elinden daha temiz, tabii ki daha temiz.
Evet, biraz daha titiz çalışıyorsunuz herhalde. Daha temiz çalışıyorsunuz.
Her şeyimiz taze, anında hazırlandığı için.
Bu kadınlar pazarı ile ilgili neler söyleyeceksiniz? Açıldı bugün.
Çok güzel bir şey bu. Yani bayanlara yönelik olması, bayanların emeklerini sunuyor olması çok güzel bir şey.
Evet. Değişik değişik ürünler var burada.
Ve tabii ki, tabii ki her şey var.
El işleri görüyoruz.
İsteyen herkes istediği her şeyi bulabilir. Kebaptan tutun çeyiz eşyalarına varana kadar el yapımı ürünler var. Çok güzel. Yani Osmaniye için de güzel bir hareket olmuş.
Evet.
İnşallah Osmaniye'nin gelişmesi için güzel bir başlangıç olur bu da. Böyle etkinliklerin yaygınlaşması lazım.
Tam böyle 8 Mart Kadınlar Günü öncesinde.
Aynen, o güne de denk gelmesi çok güzel bir incelik.
<laughs> Evet, değil mi?
<laughs> Emeği geçen herkesin ellerine sağlık.